Ses çıkartma. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi dokuz tane kendi yaptığım ama çok güçlü olan bombalar var. Tam bundan dokuz tane koydum ve bakın kasıyor oyun. O kadar. O yüzden yavaşlattım. Şimdi birisini patlatsam hepsi patlayacak. O yüzden oyun bayağı kasacak. Bence video için değer. Sizler için tableti veda ediyorum. Aha. E, e, galiba patlayacak. Hemen silmemiz lazım. Şu an. Ha. Evet, öldü. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de burada bunu düzeltmeye çalışacağım. Görüşürüz.